Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili boğa burçları. Hoş geldiniz. Ekim ayında sizleri ne bekliyormuş? Neler olabilir? Olası süreçte size bakalım ne söyleyecek kartlar. Hemen Boğa burcu arkadaşım için şu, şu anda, tam da şu anda Ekim ayı için bir bakım yapalım. Neler olurmuş, neler bitermiş, Ekim ayı sizin için nasıl olacak? Kolektiftir arkadaşlar. Ona göre dinleyin lütfen. Boğa burcu arkadaşlarım neler bekliyor? Hmm. Şimdi arkadaşlar burada ilahi adalet bekliyorsanız bir ilahi adalet gerçekleşiyor gibi görünüyor. Sizinle ilgili yani Ekim ayı bir ilahi adaletin tecellisi gibi bir şey de görünüyor. Şimdi burada eğer barışmak istediğiniz, sizden af isteyen ya da siz affetmek istiyorsanız bir öyle durum varsa, bir eğer ki ilişkinizde küs, dargınsanız, ayrıysanız burada bir adalet gerçekleşiyor. Yapılan haksızlıklar ortaya çıkıyor. Bir e, af dilemek isteyen birini görüyorum. Burada size barışmak için gelmek isteyen bir kişi görüyorum. Eğer küs ve dargınsanız. Şimdi burada masum bir başlangıç, bir aileyle ilgili bir sorun da yaşıyor olabilirsiniz. Ee, güven konusunda sorunlar yaşamışsınız gibi e, aileyle ilgili ya da evliyseniz evliliğinizle ilgili ya da evliliğe giden bir ilişki ise de gene güven konusunda bir sorun yaşanmış gibi. Burada aile ve çocuk mevzuları olabilir. Bağımlılık çalıştırmayın arkadaşlar. E, ilişkide aileye ya da ilişkiye bağımlılık çalıştırmazsanız daha iyi olur gibi. Biraz alıcı pozisyona geçin ki dişil enerji burada da görüyorum. Dişil enerjiniz çok yüksek olacak dişil arkadaşlarım için. Burada da çocuk ya da yeni masum başlangıç. Bakın masumiyet, masumiyet, çocuk. Aile ve çocuk mevzuları belki ön planda olabilir. Ee, ya da masumca yeni bir başlangıç, ya bir aile olma yoluna gidebilirsiniz ya da ailenizle tekrardan bir başlangıç olabilir. Yalnız burada bağımlılıklara dikkat edin. Evlilikte ya da ilişkide ya da aileyle ilgili bazı durumlarda bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Evet, Ekim ayı sizi ne bekliyor? Boğa burcu arkadaşımın neler bekliyor?
Şimdi sizin için hasat zamanı arkadaşlar. Eylül ayı sizin için hasat zamanı ama diyorsunuz ki biraz yükleriniz var. İş yükü olabilir bu. Kimi belki evlilikte ya da işte bütün yükler sizin üstünüzde olabilir. Bu konuda biraz artık kaldıramıyorum, yoruldum diyor olabilirsiniz. Bazı konularla ilgili böyle bir şeyler olabilir. İş konusunda bir geleceğe bakış, bir ticaret, parasal konularda e, bazı şeyler artık ekilmiş, e, tohumlar atılmış ve hasat zamanını bekliyorsunuz gibi. Geleceğe dair planlarınız var ve sağlam bir adımda atmışsınız. Aslında geleceğe yönelik de maddiyat açısından da sağlam da ilerleyeceksiniz gibi görünüyor. Şimdi burada sadece yapmanız gereken dengede kalmak, şu yüklerden kurtulmak olacak. Bakalım bu yükler karmik bir süreç mi yoksa iş yükü mü? Ben daha çok iş yükü olarak aldım. Kartların okumasına göre. Evet, biraz mantıksal durumlara da geçebilirsiniz. Hmm, karmik bir döneminiz varsa bakın arkadaşlar, zaten karmalar temizleniyor son zamanlarda. Bu karmik yükler varsa bazı şeylerin bitişi. Bu karmik yüklerin, yüklerin bitişi de olabilir. Burada bir seyahat etmek gibi bir durumunuz olabilir işle ilgili. Ya da hızlı bir şekilde bazı şeylerin bitişini tanık olabilirsiniz. Aniden bir şeyler bitecek. Ne bitecek? Acaba iş. Belki bir iş yeri değiştirebilirsiniz. İşle ilgili bir şey bitebilir. Bununla ilgili ani şok edici bir şey yaşayabilirsiniz. Ee, belki başka bir işe geçeceksiniz. İş bitimi de olabilir. Ne bitiyormuş? Şimdi aslında diyor ki kartlar bize, bu bitiş şifalanmak için olacak sizin için. Daha şanslı durumlara geçeceksiniz. Fakat etrafta sizi kıskanan, çevrenizde sizi kıskanan bir hayli insanlar var gibi arkadaşlar. Evet, belki bir üstünüz iş yerinde e, üstlerinizle ilgili bir çatışma yaşıyor olabilirsiniz. Belki bundan kaynaklı e, bir patron gibi ya da üstlerinizle ilgili bir sorun yaşayıp belki işten ayrılmak gibi durumunuz da olabilir. Ama bu, bu sizin için e, yani kötü bir bitiş olmayacak. Aksine bir şans da var size sonrasında.
Peki başka ne olur boğa burçları için? Güçlü bir şekilde yeniden bir başlangıç yaşayacaksınız. Evet, aile mevzuları, belki aile olma bir hayali kuruyor olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki gelecek korkusu var. İşte hayal ediyorsunuz. Bakalım potansiyel var mı? Bunun için çok çatışmanız gerekiyor. Çok savaşmanız lazım. Şimdi diyorsunuz ki bir potansiyel var ama çevremle o kadar çok çatışıyorum ki resmen bir savaştayım. Yeni savaştan çıkmış gibiyim diyorsunuz. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, ya da Ekim ayında şu düşmanlıklara ya da kavgalara, iş yerinde patronlarınıza, üstlerinize çatışmamaya dikkat edin. Peki aşk konusunda ne olur? Şimdi aşk konusunda bir tamamlanma olabilir. Bir şansınız açık. Gayet güzel. Bakın şansınız var. Uzaktan uzağa sizi izleyen de biri var. Bu kişiyle bir tamamlanma olabilir. Yani birleşmek gibi. İstemeden gidiş olmuş çünkü. Belki bir ayrılık yaşadınız. Bir gidiş olmuş ama burada bir aşk var. Size geliyor. Evet. Şimdi diyor ki korkularınıza bakın, burada korku çıktı. İşle ilgili şeyler de çıktı maddeselde. Şimdi maddi konuları bir düzeltin. Çünkü maddesel konularda bir aklınız çok karışık bir şeyler olacak. Belki ters giden bir şeyler. O yüzden çok aşka odaklanamayabilirsiniz. Ama diyor ki ilk önce şu iş mevzularını bir halledin. Maddesel konularınızı. Zaten aşk sizin şansınız. Burada tamamlanmak olur. Böyle. Bunun dışında ne var? Bir de ona bakalım. Boğa burcu arkadaşım. Hmm, aşk geliyor bakın. Güzel. Teklif alabilirsiniz. Aşkla ilgili bir teklif alabilirsiniz. Emek verilen bir aşk olacakmış. Güzel bir sevgi, güzel bir aşk size geliyor. Eğer küsseniz dargınlar barışır. Eğer ki yalnızsanız arkadaşlar bir teklif geliyor size. Aslında bu teklif de iş yerlerinde, belki iş yerinden ya da iş yerinin etrafındaki olan insanlarla da olabilir. Belki bir eş mevzusundan kaynaklı bir tanışma da olabilir. Böyle şeyler de olacakmış gibi görünüyor. Bir saniye, hemen şu bir iki tane daha alayım. Bu Ekim ayında biraz siz de uyku düzeninize ve gergin olmamaya dikkat edin arkadaşlar. Güneş sizinle, güzel. Güzel bir aşk. Belki ruh, ruh ikizinizde karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Güzel bir tanışma, güzel bir aşk sizi bekleyecek gibi görünüyor. Evet, gerçekten güzel. Sıfırdan başlayacaksınız. Sağlam. Sağlam ve sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Her şeye sıfırdan başlayacaksınız gibi.
Yani aşk konusunda boğa burçları şanslı gibi. Belki maddesel konularda biraz zorluk yaşayacaksınız ama aşk konusunda çok şanslı duruyorsunuz. İşin açıkçası. Ruh ikizinizle karşılaşma olasılığınız yüksek. Evet, bakalım şimdi aşk kartı seçelim. Sizin için Ekim ayında yanlış anlaşılma. Hmm. Şimdi arkadaşlar ilişkinizde yanlış anlaşılma olabilir ya da iş yerinizde öyle alabiliriz. Ekim ayında yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkileyecek. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirken de sana sevgi verir. Olumlaması ilişkimde çok doğru bir iletişim içindeyim. Ona güveniyorum, aşkımız güven içinde sarılı. Demek ki aşk konusunda belki bir güven sorunu ya da yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunlara dikkat edin. Çünkü burada güzel bir aşk var arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılmalar olursa bozulmasın bu güzel aşk bence. Bu konularda yanlış anlaşılmalara dikkat etmesi gerekiyormuş arkadaşlarımızın. Evet, Boğa burcu arkadaşım. Bugünlük bu kadar. Ekim ayında demek ki bunlar olma ihtimali olabilirmiş. Kolektif tabii ki. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderebilirsiniz. Beğen, hype yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.